Darbe kalkışmasının ardından tutuklanan kişi sayısı yurt genelinde 35 bini aşınca Adalet Bakanlığı ceza ve tutuk evlerinde yer açmak için kolları sıvadı. Bu kapsamda Bolu'da 700'e yakın dosya değerlendirilerek içerisinde durumu yeni yasaya uyan kişiler denetimli serbestlik yasasından faydalanarak serbest bırakılacak. Tahliye olması beklenenler arasında Bolu F tipinde kalan Alaaddin Çakıcı da var. Çakıcı'nın avukatları Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına müvekkiller için dilekçe vererek yeni yasadan faydalanmak istediğini resmen iletti. Alaaddin Çakıcı'nın tahliye olabileceğini duyan sevenleri farklı şehirlerden F tip önüne gelerek Çakıcı'nın tahliyesini beklemeye başladı. Cezaevi önünde açıklama yapan Çakıcı'nın avukatı Can Sevinç, "Şu an bizim için bir sorun görünmüyor, gerekli dilekçelerimizi verdik ve incelemenin bitirilerek Alaaddin Çakıcı'nın tahliye olmasını bekliyoruz" dedi. F tipi cezaevinin önünde Alaaddin Çakıcı'nın tahliyesini bekleyen amcası Cevat Çakıcı cezaevine gelen ilk kişi oldu. Mutluluğu yüzünden okunan Cevat Çakıcı uzun bir süre cezaevi önünde bekledikten sonra tahliye işlemlerini takip etmek için adliyeye gitti öğrenildi.